Herkese günaydın. Yeni bir vlogdan merhabalar. Selamet ailesi nereye gidiyor bugün?
Ayvalık'a gideceğiz.
Ayvalık'a gidiyoruz, dalmaya gidiyoruz. Salih'in ruhu uyuyor, bedeni burada olduğu halde saat çünkü dört. Şimdi yola çıkacağız. Sabah ilk işimiz dalmak. Ee, dalmayla ilgili merak ettiğiniz her şeyi birazdan bu videoda izleyeceksiniz. Eğer bizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Valizler hazır. Herkes bir tane sırt çantası alırken bizim yüz milyon tane valiz almamız. Şunun içinde, mavinin içinde neler var biliyor musun? Denizle ilgili şeyler var. Burada kıyafetlerimiz var. Bunun içinde de işte e, kozmetik eşyalarımız, ilaçlarımız var. Bu da zaten sırt çantam.
Benim hayalimde şu çantalardan sadece bir tanesiyle seyahat etmek vardı.
Evet vardı ama sana bir şey söyleyeceğim. Hepsi lazım. Vallahi lazım. Açınca bakarsın.
Peki.
<laughs> Hadi yola çıktık biz. Tabii ki de oksijen tesislerinde. Sabahın beş buçuğunda. Burası güzelmiş yalnız, B P istasyonu. Hemen kahvelenip yola devam. Şimdi ilk dalış eğitimimiz ve bir yıldız alacağız. Geldiğimiz yer Ayvalık Pro Divers. Benim tabii ki de yüz milyon tane eşyam var. Millet bir sırt çantasıyla geliyor. <laughs>
Yıldızım
Evet, bir yıldızı almaya geldik hocam.
Hadi siz de adım attınız dalış camiasına.
Evet. <laughs> Hayırlı olsun.
Hemen yıldızınızı verin. Alıp alıp he, hemen alıp gidin hemen.
Tamam, ben dene-, denelim. Alayım yıldızı gideyim. Aynen, yeter. <laughs>
Şimdi kurdele keseceğiz.
Evet, kurdele. Merhabalar.
Derin.
İnanırsanız arkadaşlar en küçük çanta benim. Tabii ki de inanmayın.
Güzel güzel, ben gelirken baktım herkes şort falan dolaşıyordu.
Vallahi ben şort da getirdim.
Ben başka bir şey getirmedim zaten.
<laughs>
Böyle araba işini çözelim mi?
Hadi çözelim. İşte adam gibi adam. <laughs> Salih Selamet. Yıldızını al sen in.
Ben yıldızımı alıp gidiyorum.
Haydi. <laughs> Yıldızı al git.
Bu arada regülatör hiçbir zaman böyle tutulmaz arkadaşlar. Hiçbir beceride, hiçbir pozisyonda. Regülatör her zaman şu pozisyondadır. Arkadaşına mı vereceğim? Şöyle vereceğim. Elimi karşıya alacağım. Diz, top, yani arka cebim diyeyim. Söyledikten sonra yüz seksen derece çevirdim. Ama geldiğimde tekrar derin nefes almaya başlıyorum.
Tipimizin güzelliği. Tekneden indik. İlk gün bitti. Ee, ne yaptık? Teknik eğitim aldık. Bayağı bir saat teknik eğitim aldık. Öğrenmemiz gereken de inanılmaz çok şey var ama stres yapmayın. Bir şekilde öğreniyorsunuz. İki kere de suya daldık ve her seferinde suda bu öğrendiğimiz teknik bilgilerini birebir uygulamalı olarak yaptık. İşte atıyorum maske çıkarma, regülatör çıkarma, işte şey gösterme, dalma, kendin dalma, kendin çıkma gibi. Tabii arada stres de yaptık. Salih de burada.
Açıkçası ilk Salih girerken bir stres yaptı. Sonra çok rahat daldı. Ben de ilk girdiğim zaman stres yaptım ve yukarı çıkmak istediğimi söyledim hocaya. Ama hoca kabul etmedi. Sakin ol. Her şey güzel olacak. Sakin ol, nefes al, nefes ver, nefes al, nefes ver şeklinde. Yoksa hiç korkmadım desem yalan olacak arkadaşlar. Korktum. <laughs> Problem ne aslında biliyor musunuz? Korkmak da değil. Sanki yeteri kadar nefes almıyormuşsunuz gibi bir hissiyat oluyor. Bir de aşağıya batıyorsunuz böyle belki üç dört metre falandır en fazla. O battığınız yerde e, bir sıkıntı yok. Kulak eşitleyeceksiniz. Kulak zarınızı patlatmamak açısından sadece. Onun dışında bir sıkıntı yoktu yani. Güzeldi. İlk gün, artık yarın biraz daha iyi olacak. Sonraki günde on sekiz metre alacağız bakalım. Şimdi tuttuğumuz eve gidiyoruz. Çok sallansın istemiyorum video ama yürürken anca böyle oluyor. Şu anda da tuttuğumuz eve doğru ilerliyoruz. Burada bir ev kiraladık. Orada yatıp kalkacağız. Bazı arkadaşlar da teknede yatıp kalkacaklar. Ancak biz donarız diye eve gidiyoruz.
Sende de biraz var.
Var.
Benim kadar olmasa bile ben burada gösterebilirim.
Tamam hocam.
Bakın yağlı dokular. Bunlar nitrojeni normal yağsız arkadaşlardan daha fazla emer ve daha geç bırakır nitrojen yağ. Yağlı dokular nitrojeni maalesef. Evet, şöyle bir açılalım. Şekil iki C'de gördüğümüz gibi yine yağlı dokuları görüyoruz. Bu yağlı dokular işte nitrojeni geç bırakır. Murat sağ ol.
Yani olmuyor doğrusu.
Evet, arkadaşımız Gökay.
Ya bizim için bu önemli olan, şu değil.
Bu güvenlik. Ötüyor.
Şu değil.
<laughs> Feneri var. Saati var. Paletlerin güzelliği kendisi zaten.
En önemlisi kendisi var.
<laughs> Kendisi var. Evet.
Ben yavaştan ineyim platforma.
Derin dalış. Eşyalarını bana verdi, ona ben vereceğim. Gençlik süper. Hocam şu tüplerden alamayız herhalde kendimize, değil mi? Hep buradan almamız lazım.
Her dalış merkezinde tüp var. Onu taşıyamazsın.
Bu sırtımızdakini de almamıza gerek yok. O da zaten her yerde var. Kıyafet isterse artık sonra mı alacak?
Ya şu suyun içinde benim makinem var, rica etsem.
Eğer dalışa devam etmeyi düşünüyorsan alacaksın.
Ver bunu tutayım mı?
Gerek yok.
O değil, o değil, o değil. GoPro o.
Hocam şu ne?
Nere?
Bunu niye koydular?
Şamandıra aşağıya zincir iniyor.
Tamam.
Aşağıda tonoz var. Bu dalış noktasını tespit etmek için her geldiğinde buraya çapa atmamak için. Çünkü aşağıda mercanlar var.
Anladım.
Her çapa attığında mercanlara zarar verme olasılığı var.
Hmm.
Geliyoruz, buna bağlanıyoruz. Bunu zincirinde referans alıp buradan aşağı iniyoruz.
Kaç dakika kalacaklar aşağıda?
Yarım yirmi dakika, yirmi beş dakika.
Yarım saatte buradalar.
Şimdi bir yıldıza kadar biz on sekiz metre dalıyoruz. İki yıldız üstü.
iki yıldız ve üç yıldız otuz metre. Derin dalış ama daha yeni eğitimde.
YouTube'a çekiyoruz hocam bunları.
Derin dalış uzmanlığın varsa kırk metre, eğitmenle beraber kırk iki metre.
Geçen şeyde gördüğümüz kırk sekiz metre kimdi?
Bu limitleri efendim
kırk sekiz metrelik biri vardı ya.
o geç bozuk. Geç bozuk.
<laughs> Normalde yasak yani o kadar dalmak.
Ondan dolayı. Tasarım. Dalamaz. Sportif dalışta en fazla eğitmenle beraber kırk iki metre.
Arama kurtarmalar kaç metreye kadar dalıyorlar?
Onların, onların farklı farklı disiplinleri var. Çok değişken onlar.
Bilgisayar işte ona. Takip edebileceğimiz bir prosedür olmadığı için bunlara e, kurallara, bu kurallara uyarak yine de bugünlere gelelim. Basınçla birlikte satürasyon başlıyor. Yani basınç altında nitrojen emmeye başlıyoruz. Burada biz doğduğumuz
Dalış bitti. Teknede böyle her gün yemek veriyorlar. Biz iki dalışı bitirmeden yemek yemiyoruz. Çünkü tuzlu su yuttuğunuz zaman midenizin bulanma sıkıntısı var. Şu an bir sürü insanın hem dalışı devam ediyor hem dalışı bitiyor. Yemekler de böyle çok güzel. Hemen üstümüzü değiştirdik zatürre olmayalım diye. <laughs> Ortam çok iyi.
Bu arada biz dalarken dalmadan önce bir çorba çıkmıştı.
Hı.
Ondan şey yapmadık, yemedik mesela ama iyi oldu.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? İkinci dalışta, ilk dalışta on iki metre, ikincide on sekiz metre daldık arkadaşlar. Yarın bunları inşallah GoPro ile çekeceğim. Onları da ekleyeceğim videoya. Afiyet olsun. Bunların dağınıklığına bakmayın ama böyle bir evde kaldık. Biz burada kalıyorduk. Arkadaşlarımız burada. Biri burada. Burada böyle bir açık yeri vardı. Şöyle de iki katlı. Şimdi evi boşaltıyoruz. Bir de alt katta yatağım vardı.
Bu da sizin değil mi?
Günaydın.
Yani gidiş vakti geldi.
<laughs>
Son dalışı da yaptıktan sonra.
Hadi gidelim. Bugün son dalışımız var arkadaşlar. Şimdi ilk iki gün eğitim aldığımız için <laughs> stresten her şeyi anlatamadım. Ama bugün ekipmanları bağlamadan atlamaya kadar her şeyi göstereceğim. Hatta GoPro ile suyun altında şey açacağız. Neydi onun adı? Kamera açacağız, görüntü açacağız. Daldığımız kısım Pro Divers. Gerçekten efsane bir takım. Kesinlikle reklam işbirliğimiz falan yok. Çok sevdik hocalarını, ekipmanlarını, ortamını falan. Çok iyiydi. Yani tavsiye ederiz, eğer Ayvalık tarafına geliyorsanız gelmeniz gereken adres burası. Görüşürüz. Gerçekten ortamın şahaneliğine bakar mısınız? Bugün muhteşem bir hava var.
En son gidenler bir daha asla gitmeyeceğiz demişler.
<laughs> Arkadaşlar, Zeynep saç örüyor.
Sarhoştan.
Benim de saçımı örecek. Grup süper.
Evet. Merhaba Zeynep. Derin dalış yapıyor bizim gururumuz. Kaç metre iniyorsunuz?
Hiçbir fikrim yok şu an ama sanırım otuz iki olacak.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hello, biz şimdi dalıyoruz gençler. Hazır mısınız? Bu son günümüz. Ekipmanlarımızı kontrol ettik.
Yıldız Hocam'ın yakışıklı imzasını almak istiyorsan ona göre dalacaksın.
Evet, ona göre dalıyorum. Hocam.
Evet, dondurma atlayışı yapman lazım.
İnşallah. Dondurma atlayışı ne hocam?
Aa, bak şimdi atlayacağım, benden ileriye atlarsan dondurma var. Evet, ben şimdi atlayacağım. Evet, ben şimdi atlayacağım, benden ileriye atlarsan dondurma. Atlayamazsan sen bana.
Ben sana alıyorum zaten. Hoca zıplayarak atladı, sayılmaz.
Bak ben nereden çıktım?
Zıplayarak atladı hocam.
Hayır bak, ben de geriye dedim. Başka bir şey söylemedim ben. Ben buradan çıktım. Kafam atla dondurma. Haydi. Ha, bugün dondurma yiyeceğiz, hadi bakalım. Evet, süper.
Evet arkadaşlar, artık mezun olduk ve bir yıldızımız var. İşin sonunda şöyle birer defter aldık. Defterimizde neler var?
Türkiye Sualtı Sporları Federasyonu'ndan dalış kayıt defteri. Burada e, kaçar metreye hangi gün, kaç barla girdik, kaç barla çıktık, en dip kaç metreye kadar indik gibi e, ayrıntıları hocalarımız bizim için doldurdu.
Deftere şimdi göstereceğiz.
Biz totalde altı adet dalış gerçekleştirdik. E, bundan sonra iki yıldız eğitimimiz için totalde e, en az yirmi dalışı gerçekleştirmemiz gerekiyor.
Sonra eğitime katılmaya hak kazanıyoruz. İki yıldız almıyoruz yani.
Evet. Ama bu eğitime katılmaya hak kazanmadan önce hocalarımız tabii ki de bize bir bakıyorlar. Bu arkadaşlar bu eğitim için okey mi diye.
Arkadaşlarımız bizi trollüyor.
Evet, trollendik şu an.
Ee, yani burada aslında daldığınız sayı önemli değil. En az o sayıyı tamamlamanız lazım ama hoca hala size o konuda güvenmiyorsa tabii ki de iki yıldız içinde e, sıkıntı olabilir. Biz şu an altı dalış yaptık. iki e, eğitim dalışı oldu. Sabah akşam şeklinde yani. iki iki dört eğitim dalışı. iki tane de bir yıldız dalışı yaptık. Ve defterimizi aldık. Yakında C M A S'tan da bize ne gelecek? Bir e, sertifika gelecek.
Belge gelecek, sertifika belge.
Aynen, küçük böyle bir kart gibi bir şey gelecek.
Bir yıldız dalıcı belgesi sertifikası gelecek.
Aynen. Eğer siz de dalmayı merak ediyorsanız, öğrenmek istiyorsunuz ama ne hissettiğinizi bilmiyorsanız ilk önce Discovery dedikleri bir dalmayla başlayabilirsiniz. Bu böyle on beş yirmi dakikalık hocayla birebir daldığınız, hocanın size yaptırdığı bir dalış tekniği oluyor. Onu severseniz daha sonra eğitim alıp çoğu şeyi artık kendiniz yapmanız gerekiyor. Yani hoca artık size müdahale etmiyor. Sadece sizin başınızda destek olacak şekilde oluyor. Aradan biraz su altından da videolar ekledim. Eklediğimi düşünüyorum tabii şu anda. Ee, yani olay bu. Umarım beğenmişsinizdir. Dalgıçlıkla ilgili merak ettiğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kısa, basit bir YouTube videomuz oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki dalgıçlık videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay. Hocam her şey için teşekkür ederiz.
Ne demek, biz teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz.
Geleceğiz inşallah.
Bekliyoruz.
Kral
Kim gönderdi bana? Biri fotoğrafları şey gönderdi.
Osman Hocam.
Dilara'dır belki.
Teşekkür ederiz.
Şey.
Evet.
Ha yok.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Şöyle yapıyoruz, şöyle bir şöyle veriyoruz
Teşekkür ederiz. Şöyle. Öğrenelim.
Teşekkür ederiz.
arkadaşlar.
Ha.
Sinerji veriyoruz.
<laughs> Enerji verin.
Sinerji, e, hop.
Yani
Şarj coşkun hocam.
Sinerji.
fotoğrafları
<laughs>
Teşekkür ederiz.
Proda
Sinerjisiz olmaz arkadaşlar.
Pro Divers arkadaşlar, unutmayın.
fotoğraflar fotoğraflarınızı ProDivers'a da Galata Tavukçular'a da gönderebilirsiniz.
Galata Tavukçuluk.
Aynı isim olarak.
Tamam. Galata Tavukçuluk.
Değişen değil. Elimize ulaşır yani bir şekilde.
Anlaştık. Arkadaşlar teknemiz bu. Pro Divers gerçekten efsaneydi. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer Ayvalık tarafına dalmayı düşünüyorsanız bence başka yere gitmeyin. Çok memnun kalırsınız. Vallahi dalmayı düşünüyorsanız başka yere gitmeyin. <laughs> Reklam falan yok arkadaşlar. Pro Divers.
Efsane. Ayvalık tarafındaysanız gerçekten burayı bir deneyin. Ekipmanları olsun, hocaları olsun her şey nefisti. Yani negatif söyleyebileceğim hiçbir yorum yoktu gerçekten. Çok tavsiyedir.